Bugün e, sinemada, filmlerde hikaye anlatımı ve dert arasındaki farklılığa birazcık bakmaya çalışacağız. Bu farklılıkları nereden göze çarpıyor ya da bunların yapımı amaçları neler? Çünkü biliyorsunuz ki sinema e, yedinci sanat olarak adlandırılmasına rağmen aslında Amerika'nın da lokomotifliğini yapmasından ötürü daha çok kültürü insanlara empoze etmek ve kültürü daha hızlı bir şekilde insanları adapte etmek için yapılan bir şey. Ve bu noktadan aslında hikaye ve dert arasındaki fark ve buradan kaynaklı olarak bunun daha düşünsel alemdeki farklılıklarına birazcık bakacağız. Öncelikle size sormak istiyorum. İzlediğiniz son film ya da aklınızda kalan bir filmin hikayesini anlatmak ister misiniz? O hikaye üzerinden baz alarak oradan gidelim ilk önce.
Matrix'ten konuşalım mı hocam?
Tabii ki olur.
Ee, hikayesi e, bence hepimizi gayet etkilemiş.
İlk önce üçlemenin de genelindeki hikayeyi bir anlatmak ister misin?
Sanırım varoluşçuluk diye çok ukalalık yapmadan şey yapabilirim, cevap verebilirim. Çok da hakim olmamakla birlikte.
Matrix'in ilk filminde derdin daha ön planda olduğu ve aslında ilk film olduğu için ekonomik kaygılarından tutun e, ün kaygılarına kadar hiçbir şeyin daha olmadığı ve derdin ön planda olduğu bir şeydi. Ama son filme girdiğimizde bu derdin arka plana atılmasıyla hikayenin öne çıkmasında görsel efektlerden tutun oyuna giren oyunculara kadar birçok şey derdi aslında gölgeliyor. Bugün bu eksende iki tane film izleteceğim size, giriş sahneleri. Bunları izlerken şu dikkatle izlemenizi istiyorum. Öncelikle hangisinde derdin amaç olarak kullanıldığı, hangisinde hikayenin amaç olarak kullanıldığı ve ikisi de Amerikan toplumunda geçiyor. O süreci bir kafanızda bulundurup ilk beş dakikaya böyle bakarsanız onun üzerinden filmi izledikten sonra tekrar konuşalım istiyorum.
The following is my explanation. Well, more of an account of what happened.
Evet, hikaye yaratmaya başlıyoruz. Önce bir karakterimiz olsun. Ee, kadın mı olsun, erkek mi olsun?
Kadın olsun.
Kadın. Evet. Peki iş yeri nerede olabilir?
Sirkeci.
Sirkeci geldi. Peki evi nerede olabilir? Yani Sirkeci'ye karşıda.
Kozyatağı.
Kozyatağı. Ne yapalım? Biraz yolda süründürelim mi yoksa? Evet, Kozyatağı hem şey, o kadar romantik dedim, minibüse binecek bir şey olacak falan filan. Kozyatağı'nda oturuyor. Evet. Ha, yatıyor dedim de yalnız mı yaşıyor? Ailesi mi de yaşıyor? Ev arkadaşı mı var? Sevgilisi mi var?
Ailesiyle.
Ailesi. Yalnız. Ailesi.
Sevgisi.
Sevgilisi. Yalnız. Peki biraz da fiziğini tasvir edelim. Boyla kiloyu bir ara düşünelim.
Yani ideal yetmiş beş.
Kilo ne?
Uzun basenli. elli.
yetmiş beş elli altı.
yetmiş beş elli altı. Şimdi bir karakter yarattık hep birlikte. Bunu yoktan var ettik. Her bir maddede adım adım gerçekleştirerek. Bundan sonra bu çalışmanın ikinci aşaması ortak yarattığımız karakteri ve olay örgüsünü herkes tek başına e, o hattı bozmadan kaleme alacak. Ve birden şey ortaya çıkacak. Aynı hikayenin herkesin kendi dilinde nasıl değişti. Ama olay değişmiyor. Sadece atmosfer değişiyor. Duygu durumu değişiyor. Kelimeler farklılaşmaya başlıyor. Ve birden tek bir olaya karşısında herkesin nasıl algıladığı, kendi kelimeleriyle nasıl ifade ettiği ortaya çıkacak. Kolektif çalışma, kolektif hayal gücü yapılıyor, sonra bireysel hayal gücüne doğru gidiyor.
Aslında yaratıcı drama altında e, yapmayı hedeflediğimiz şey şu. Kendi bedenimizi, kendi içimizdeki çocuğu keşfedip, kendimizi oyunlar oynatıp, e, sesimizi içimizde bağıran çığlığımızı keşfedip, e, hayatta e, daha güzel bir yolculuk yap- yapmak. Hep beraber kendimizi keşfedeceğiz, e, kendi bedenimizi keşfedeceğiz ve biraz da eğlenceyi keşfedeceğiz. Ufak ufak egzersizler yaparak hep beraber bir deneyim yaşamak istiyoruz. O yüzden hep beraber kalkalım. <laughs> Hepimiz e, birlikte yürümeye başlayalım. Böyle sağa sola bir yerlere. Şimdi yürürken e, birbirimizin gözlerinin e, içine bakalım. Kimle yürürken karşı karşıya gelirsiniz? Sizden ricam e, göz göze geldiklerinizde el ele sıkışmak. Evet. <laughs> İçinizden birini takip etmenizi istiyorum ama bunu belli etmemeye çalışıp. Şimdi iki kişi olsun o. Bir iş yapmak için özellikle de önce birbirimize biraz daha teslim olma e, hali gerekiyor. Bunun için ufak bir egzersizimiz var. E, onu yapalım istiyorum ben, merak ediyorum. Şimdi e, bir taraf gözlerini kapacak eşlerinizden biri, diğeri karşısına gelsin onun. Tamamen gözlerimiz kapalı, kapalı. Şimdi karşıya doğru yürütmenizi isteyeceğim. Ee, sadece parmağın ucundan tutup tekrar karşıya. Saçma sapan şöyle bir her tarafınızı şöyle sallayın. Gerçekten. Gerçekten. Salla salla salla, ellerini salla, elini salla, bütün vücudunu serbest bırak yani. Şöyle bir kere de şöyle bir bağıralım mı? Bağıralım. Evet.
Bir kez daha düşünüyorum. Boynum rahat. İyice gidebildiğim kadar noktaya gittim ve orada kendimi serbest bıraktım, rahat bıraktım. En son başımı kaldırdım ve dünyaya geri döndüm. İlk başladığınız ana göre nasıl farklı hissediyor musunuz? Hissediyorsunuz. Tamam. Bırakalım kendimizi yere. Bıraktık yere. Yandayım. Ve burada. Ve öndeyim tekrar. Yana gidiyorsanız oradan tekrar toparlanıyor ve bunun gibi. Şimdi biraz bunları keşfedelim. Dağılın odanın içine. Ne yaptın? Böyle bir şey yaptım. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Sağa gitti, sola gitti. Şimdi herkes bunu yapsın. Cansu'nun yaptığını. Hop. Tamam, şimdi Dilek'in yaptığını şöyle e, biraz değiştirerek yapıyoruz. Bıraktım öne kendimi. Burada dengemi araştırdım. Geriye verdim. Burada dengemi araştırdım. Sağ, sol, sağ, sola. Hop, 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 hop.
Anne karnında hayatla olan ilk ilişkiyi ses üzerinden kuruyoruz. Annenin organlarının sesi, kalbinin sesi. Sadece işitsel bir ilişkiyle dünyaya geliyoruz. Ses bizim yankımız ve iletişimimizdeki ana temel ilkemiz. İşte aslında müzik tamamıyla bu anlamda değerlendirildiğinde çok böyle kutsal bir yolculuğa dönüşüyor. Sadece elimizi kullanarak, yağmurun sesi, sadece ayaklarımızı kullanarak bir gök gürültüsü ve bedenimizle müzik yapabiliriz. Bunun haricinde tabii ki iletişimde kullandığımız enstrümanlar gibi farklı farklı enstrümanlarda müzik yapabiliriz ve birbirimiz karşımızdakine ne demek istediğimizi anlatabiliriz aslında. Ne kadar basit. Hiçbir şey söylemeden ilişki kurduk ve oyun oynamaya başladık. Yapılan hareketin aslında yansımasını almak kadar basit bir süreç ve herkes aslında müzisyen. Gelelim şöyle bir çalışmaya. Ellerimizle başlamıştık. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki, evet bir de şunu yapalım. Tabii ki dizgisel bir şey değil mi? Zaman içinde dizgisellikten bahsediyoruz. Sayıyoruz aslında. Bir de yürüyelim. bir, iki, üç, dört ve bir. Araya istediğinizi koyabilirsiniz. Ritim bozulmuyor farkındaysınız. Çünkü sağlam bir şekilde devam ediyoruz. Hatta bozmaya çalışın.
Bak işte grup birlikte olduğunda ritmi bozabildiniz mi? Hala bak hala atıyor. Devam ediyor. Sen bize bir hareket yapacaksın. Sen tekrarlayacaksın. Sen tekrarlayacaksın. Evet. Yapıyoruz. Sen de. Yaratıcı olun. Evet, güzel. Bütün öğrendiğimiz şeylerle bunları birleştirip bir müzik yapacağız ama sesimizi de kullanabiliriz. Bum bap bum. Bum bap bum. Ağzınızı kullanabilirsiniz. Bum bap bum. Aa! Yap. Bum bap bum. Aa! Bum bap bum. Bap bum. Devam. Cool. Bravo arkadaşlar.